Türklerin kökü, Anav kültürü. Ey Türk evladı! Senin kökün bir çölden, bir saraydan çıkmadı. Senin kökün, bozkırın bağrında binlerce yıl önce atıldı. Bugün Türkmenistan topraklarında, Anav denen bir yerde milletimizin ilk izleri bulundu. MÖ 4500. Anav halkı kerpiçten evler yaptı, toprağı ekti, hayvanları evcilleştirdi. Ama bu sadece yaşamak değildi. Bu, bir milletin doğuşuydu. Seramiklerine baksan, Türk'ün bugünkü desenlerini görürsün. Mızrak ucunu incelesen, Alplerin ruhunu hissedersin. Anav kültürü, göçebe değil sadece, töreli ve üretken bir hayatın kanıtıdır. Daha Hun yoktu, daha Göktürk yazılmamıştı. Ama Türk vardı. Ve o Türk, Anav'da yoğruluyordu. Ey Türk genci, unutma! Senin geçmişin 1000 yıl değil, 5000 yıl öncesine uzanır. Çölde doğmadık, medeniyeti biz kurduk. Töreyle gelen, bozkırda bile devlet olur. Töreyle gelen göğe yürür, Yüce Tengri bizi korusun ve yüceltsin.